Arkadaşlar merhaba. Lise birlerin ikinci dönem birinci yazılısıyla beraberiz. İlk sorumuz bir katı basıncı sorusu. Adam diyor ki ağırlıksız çivinin e, S iki kesiti alanı kısmına F kuvveti uygulanmaktadır. Buna göre X ve Y yüzeylerindeki basınçlar P X ve P Y'dir. P X bölü P Y oranı nedir? Şimdi katılar basıncı, basınç kuvvetini aynen iletir arkadaşlar. Burada bir notumuzu yazalım öncelikle. Katılar basınç kuvvetini aynen iletir. Şimdi çivinin, çivinin bir ağırlığının olmadığını söylüyor. O zaman buradaki basınç kuvvetinin aşağı iletileceğini söyleyebilirim. Burası F ise aynı şekilde burası da F olacaktır. Peki buradaki X yüzeyindeki basınç için ne diyebiliriz o zaman? P X F bölü S X. Y yüzeyindeki basınç için ise aynı F olacağından F bölü S Y'yi yazabilirsiniz. S birin yani X'in yüzeyindekini ne demiş bize? dört S demiş. O zaman F bölü dört S. S iki, S bir ise bu yüzeydeki S demiş. F bölü S yazdığımız zaman bunları oranlarsak buradaki cevap bir bölü dört çıkacaktır. Evet, birinci sorumuz bu şekilde. İkinci sorumuza geçecek olursak yine bir katı basıncı sorusu. Basit bir soru. Şimdi adam bize demiş ki G X ve G Y'den bahsetmiş. G X iki G, G Y dört G. Buna göre X'in Y'ye uyguladığı basınç P X, Y'nin yere uyguladığı basınç P Y'ye oranı nedir? Şimdi az önce söylediğimiz gibi katılarda basınç kuvveti aynen iletilir. Katılarda basınç kuvveti aynen iletildiğinden dolayı o zaman yazacağımız ifade birincisi için bu basınca P X demiş, bu basınca P Y demiş. P X aslında F X bölü temas kesit alanı iki S. Ondan sonra buradaki P Y için F Y bölü dört S yazacağız. Peki bunu yazdıktan sonra F X dediğimiz ifade burada F X sadece X'in ağırlığı. F Y dediğimiz ifade ise hem X hem Y'dir arkadaşlar. Şimdi yerine yazarsam F X dediğimiz iki G, F Y dediğimiz ise iki G artı dört G olur. Buradan F Y altı G çıkar. Peki P X için F X'i kaç bulmuştuk? iki G. iki G bölü iki S. P Y'yi kaç bulmuştuk? altı G bölü dört S. Bunları oranlarsın ve soru biter. Buradan P X bölü P Y dediğimiz ifade bu sadeleşir bir. Buradaki üç bölü iki ters çevirirsem iki bölü üç olur. Evet, bu sorumuz da bu şekilde. Devam ediyoruz. Bir sıvı basıncı sorusu. Şimdi sıvı basıncı için biz ne demiştik arkadaşlar? Sıvılar basıncı aynen iletir. Katılar basınç kuvvetini aynen iletirken sıvılar basıncı aynen iletiyordu. K noktasındaki basınç için üstündeki basınçlar toplamına bakarım. K'nın üstünde bu sıvı ve bu sıvı var. K'nın üstünde iki sıvı var. Bu iki sıvının basıncı için P K eşittir. D öz kütleli sıvının yüksekliği H, H D G. iki D öz kütleli yükse-, sıvının yüksekliği iki H, iki D G. Şimdi buradaki ifadeden bu çarpım dört, dört bir daha beş H D G'lik bir sonuç çıkarırım. P K dediğimiz olay bu. P L için ise ne diyeceğim? Üstteki sıvıların hepsi. Bu, bu ve bu. O zaman yazacağımız ifade ne olacak burada? H D G artı iki H iki D G artı H üç D G ile sonucu bulacağız. Bu ne yapar? dört. Bu ne yapar? üç. Bu bir daha toplamı sekiz H D G olur. Evet, bu soru da bu şekilde basit bir soru. Devam ediyoruz. Yine bir sıvı basıncı sorusu. Şimdi kapalı bir kap var. Açık kısım burası, burası. Bu K noktası, burası L noktası. Şimdi arkadaşlar, eğer kapalı bir boru varsa, kapalı bir kısım varsa sıvı basıncını alırken açık kısma göre alınır. Yani mesela ben buraya A desem, A, Bu nokta A ise bir kere aynı yatay seviyede altta kalan sıvı veya denge sisteminden kaynaklı aynı basınç oluşacak. Yine burası A. Peki bir sıvıda yukarı çıkarsan basınç azalıyorsa aşağı inersen basınç artar. Bakın yukarı çıktıkça basınç azalır. Aşağı indikçe basınç artar diyebiliyorum. Peki o zaman benim K ve L'yi bulmam için A'yı bulmam gerekiyor. A'nın basıncı için üstteki basınca bakarım. Üstteki basınç kaç H yüksekliğinde? dört H. dört H D G. A'nın basıncı bu. Peki K için K için P K eşittir. A'dan yukarı çıkıyorum. O zaman basıncın azalması lazım. Yani A'dan ne kadar azalması lazım? H kadar yukarı çıkmışım. H iki D G kadar azalması gerekiyor. E peki buradaki X dediğimiz ifade veya A dediğimiz ifade neydi? dört H D G'ydi. Eksi iki H D G'den bu iki H D G olur. K'nın basıncı bu. L'ye geldiğimizde ise A'nın aşağısına inmiş, yani artmış. O zaman P L için P A artı kaç? iki H iki D G diyeceğiz. iki H yüksekliğinde iki D öz kütlede. A'nın basıncı kaçtı? dört H D G. dört H D G artı dört H D G'den bu sekiz H D G olur. Evet, bu sorumuz da bu şekilde. Evet, yine bir sıvı basıncı sorusu. Bir kere sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir arkadaşlar. Yani sen tabandaki basıncı istiyorsan yüksekliğe bakacaksın. Bu yükseklik H yüksekliği değil mi? Bunun için de aynı şekilde bu yüksekliğe iki H yüksekliği demiş. Bu yüksekliğe de H yüksekliği demiş. K'nın basıncı için P K H iki D G. K'nın basıncı bu. L'nin basıncı için iki H D G. M'nin basıncı için ise H üç D G yazacağız ve soru bitecek. Bu kadar. üç H D G, iki H D G, iki H D G. O zaman M büyüktür K eşittir L. Sorun yok. Evet.
Şimdi böyle bir soru verilmiş. Katı basıncın sıvı basıncına eşitlendiği durum arkadaşlar. Su cendereleri dediğimiz kısım. Şekildeki sistem dengede olduğuna göre G K bölü G L oranı nedir? Şimdi biz biliyoruz ki aynı yatay seviyede altta kalan sıvı cinsi aynı olduğu sürece basınçlar eşit. O zaman burası da A. Peki A'nın buradaki basıncı P A. Hatta buraya B diyelim önce. P A ile P B eşit. A'nın üstünde K'nın basıncı. Nedir bu? G K bölü kesit alanı S. Eşittir B'nin üstünde üç H D G. Burayı yazdım. Buraya geldim. Bu basınç C. Bu basınç D. C ile D eşit. C'nin üstünde L'nin basıncı yani G L bölü üç S. D'nin üstünde ise iki H D G. Şimdi burada G K bölü G L'yi istiyor. Birbirine oranlayacağız direkt. G K bölü S eşittir üç H D G. G L bölü üç S eşittir iki H D G. Oranladığımız zaman buradaki H D G'ler gitti. Ters çevirirsem üç G K bölü G L eşittir üç bölü iki. Sadeleşir. G K bölü G L oranı bir bölü iki çıkar. Evet, bu soru da bu şekilde. Şimdi ise sıvı basınç kuvveti sorusu. K L M kaplarında eşit ağırlıkta sıvılar bulunmaktadır. Bir kere bu sıvıların ağırlıkları verilmiş bana. G, G bulunmaktadır. Buna göre kaplardaki kapların tabanlarındaki sıvı basınç kuvvetlerini karşılaştırın. Şimdi gençler, eğer bana sıvı ağırlığı verilmiş ise ve basınç kuvvetini sıvı ağırlığı cinsinden yazmam isteniyorsa yapmam gereken nedir? Tabandan itibaren kabı düzgün hale getirmek. Kab-, tabandan itibaren kabı düzgün hale getirdiğimizde, düzgün hale getirdiğimizde eğer bu çizdiğim hacim, bu çizdiğim kısım tüm kabın hacminden daha fazla olsaydı basınç kuvveti daha büyük olur. Ama bu basınç kuvveti sadece bu ağırlığı ölçeceğinden bu kısımda F G'den küçük. Burada ise tabandan itibaren düzgün hale getiriyorum. Burada çizilen kısım normal sıvının hacminden daha büyük. O zaman basınç da, basınç kuvveti de sıvının ağırlığından büyük. Buradaki soruda ise eşit. Burası bu şekilde M. F M için tabandan itibaren çizdiğimizde aynı hacim olacağından G'ye eşit ve direkt G diyebiliyoruz. Evet, bu soru da bu şekilde. <coughs> Şimdi yan yüzeylere etki eden sıvı basınç kuvveti veya tabana etki eden sıvı basınç kuvvetinin değeri. Eğer bir kap varsa ve yan yüzeye etki ediyorsa basınç kuvveti, buradaki basınç kuvvetini bulurken orta noktanın basıncını alırsın. Bu basınç A ise, burası S A ise F P A çarpı S A'dır. Yani bu yüzeyin, yan yüzeyin orta noktasındaki basınç çarpı kesit alanı. Peki buradaki için yaptığımızda bunu çektim. Bu nokta A noktasıysa bu noktada A noktasıdır. Peki bu nokta A noktası, bu nokta A noktası olduğuna göre buranın yüksekliği H. Peki P A için ne yazacağım? Üstteki basınç H D G artı buradaki basınç H D G H iki D G yani iki H D G olur. A'nın basıncının üç H D G olduğunu bulurum buradan. Peki ya bu A bu yüzeyin orta noktası değil miydi? O zaman F A için üç H D G çarpı kesit alanı üç S olur. Ve buradan bu dokuz H D G S çıkar. F A bu. B için ise yani F iki için buraya B desem B'nin basıncı F iki eşittir P B çarpı iki S. B'nin basıncı ne olur? H D G artı iki H iki D G'den çar, buradaki çarpı kesit alanı iki S. Bu ne yapar? dört. Bir daha beş. beş kere ikiden on H D G S çıkar. F bir bölü F iki ne çıkar? F bir dokuz H D G S'te on H D G S oranladığımız zaman dokuz bölü on çıkar. Evet, bu soru da bu şekilde. <coughs> <clears throat> Bir açık hava basıncı sorusu. Şimdi arkadaşlar biz daha önce de söyledik. Aynı yatay seviyede altta kalan sıvı cinsi aynıysa basınçlar eşit demiştik. Mesela buraya A dediğimizde A dediğimizde buraya B dediğimizde A'nın altında sıvı var ama B'nin altında gaz var. O zaman A ile B'nin basıncı eşit değil. Peki buraya C desem, buraya D desem, C ile D'nin basıncı eşit. C'nin basıncı, C'nin üstünde gaz var. O zaman P gaz. D'nin üstünde sıvı var ve açık hava basıncı var. O zaman P sıfır artı iki H iki D G var. Açık hava basıncına on H D G demiş. on H D G artı dört H D G'den P gaz dediğimiz kısım ne çıkacaktır? on dört H D G çıkacak. Evet, bu soru da bu şekilde. Yine bir açık hava basıncı sorusu. Gaz basıncının on H D G, bu sefer gaz basıncını vermiş. Açık hava basıncını soruyor. Şimdi az önce de söylediğimiz gibi arkadaşlar, aynı yatay seviyede altta kalan sıvı cinsi aynı olduğu sürece basınçlar eşit. O zaman A ve B'nin altında aynı sıvı olduğundan A ve B'nin basıncı eşit. A'nın üstünde açık hava basıncı, bir de bu sıvının basıncı var. O zaman P sıfır artı H D G. B'nin üstünde ise nedir? Gaz basıncı artı iki H iki D G. Şimdi P sıfır ne kadardı? Onu soruyoruz zaten. P sıfır artı H D G, gaz basıncı da on H D G demiş. Artı dört H D G'den bunu bu tarafa atarsam P sıfır on dört eksi birden on üç H D G çıkar. Bu soru da bu şekilde. Bir tanım sorusu. Mesela İki kağıt arasındaki hava hızlandırıldığında kağıtların birbirine yapışması, dağcıların tırmanışı, tırmanış yaparken burunların kanaması, suyun içine birbirine birbirine yapıştırılmış, suyun içinde birbirine, yap-, birbirine yapıştırılmış iki camın suyun dışına çıkarıldığında birbirinden ayrılmaması. Yukarıdaki olayların hangisi açık hava basıncıyla ilgilidir? Şimdi ben iki kağıt arasına üflersem, burada havayı hızlandırdım. Hava hızlandığında bu dışarıda, bu buraya doğru bir açık hava basıncı oluşacak. Şey var zaten. Burası da P sıfır. Bu içerideki basınç P bir olduğundan havanın <coughs> havanın hızlı olduğu yerlerde basınç azalacağından P sıfır P birden büyük olur ve kağıtlar yapışır. Bu birinci durum. O zaman bunun açık hava basıncıyla ilgisi var. İkinci durumu, durum dağcıların tırmanış yaparken burunlarının kanaması. Şimdi yerden yukarı çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Kılcal damarlar içerisindeki basınç dışarıdaki basınçtan daha büyük olacağından damarı patlatıp kanamaya sebep, sebep olur. Bu da doğru bir ifadedir. Peki devam ediyorum. Suyun içinde birbirine yapıştırılmış iki camın suyun dışına çıkarıldığında birbirinden ayrılma, ayrılmaması. Şimdi suyun içerisinde yapıştırdığın zaman arada camlar arasında boşluk bulunmaz. Boşluk bulunmadığı için bu boşluk içi camlar arasındaki basınç sıfır. Camın dışı, camların dışındaki basınç açık hava basıncı olduğundan o camları birbirinden ayıramazsın ve bu da açık hava basıncıyla ilgilidir. bir, iki, üç doğru cevap olur. Evet, devam ediyorum. Bir kaldırma kuvveti sorusu. Şimdi şekildeki X, Y cisimleri dengelidir. Buna göre X ve Y'nin X ve Y'ye etki eden kaldırma kuvvetleri oranı F X bölü F Y nedir? Şimdi eğer kaldırma kuvveti çözerken burada batan hacim belliyse, öz kütle belliyse kaldırma kuvveti V batan D sıvı çarpı G'dir arkadaşlar. Batan hacim iki V. Sıvının öz kütlesi D çarpı G'den F K bu. F, F K dediğimiz burada F X. F Y dediğimiz ise V D G. Bunları oranladığımız zaman F X bölü F Y oranı iki çıkar. Birinci soru bu. Devam ediyorum.
Yine bir kaldırma kuvveti sorusu. Bu sefer cisim iki sıvı içerisinde, bir X sıvısında askıdayken Y sıvısında dibe çökmüş. Şimdi arkadaşlar cismin nerede olduğunun aslında hiçbir anlamı yok. Eğer batan hacmi biliyorsan, öz kütleyi biliyorsan kaldırma kuvveti direkt V çarpı D çarpı G X için. Y için ise dibe çökmesi benim için hacim ve öz kütle biliniyorken önemli değil. Yine iki V, iki D, G. O zaman bunların birbirlerine oranı için Fx bölü Fy, bu bir V D G, bu dört V D G, bir bölü dört. Bu kadar. Evet. Devam ediyorum. İki farklı, farklı sıvı arasında, sıvı içinde şekildeki cisimler dengededir. Buna göre G X bölü G'ye. Şimdi arkadaşlar yine ben burada hacmi biliyorum. D'yi, öz kütleyi biliyorum. O zaman F X üç V D G yazabilirim. Hatta üç D. üç V üç D yani dokuz V D G olur. Buradaki ikincisi için ne yazacağım? Batan hacim iki V. iki V beş D G. Buradaki on V D G yapar. Şimdi burada ağırlık G X ama burada ağırlık G X artı G Y'dir. Şimdi yüzen ve askıda kalan cisimlere etki eden kaldırma kuvveti aynı zamanda ağırlığa eşittir. O zaman F X dokuz V D G G X'e eşittir. F X iki on V D G G X artı G Y'ye eşittir. Şimdi ben burada G X'in dokuz olduğunu biliyorum. Ve burada G X artı G Y on ise attım ben bu tarafa. V D G eşittir G'ye çıkar. Ve buradan G X bölü G'ye oranı dokuz V D G bölü bir V D G'den dokuz çıkar. Evet, bu soru da bu şekilde. Evet, on beşinci sorumuz.
Şekildeki X'in öz kütlesi kaç D'dir diyor. Şimdi iki sıvı arasına arasında bu şekildeyken D öz kütleli ve üç, üç D öz kütleli ve cisim bu şekilde. Buraya V, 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 V dediğimiz zaman batan hacim bir, iki, üç, dört V. Ama aynı sıvı içerisinde değil. üç V'lik kısmı D'de, bir V'lik kısmı üç D'de. O zaman F'i, F dediğimiz şey üç V bir, iki, üç çarpı D çarpı G artı burası V çarpı üç D G. F dediğimiz ne olur buradan? altı V D G ve bu cismin ağırlığına eşittir. G cisim. Peki cismin ağırlığı için cismin hacmi, cismin öz kütlesi ve yerçekimi ivmesi. altı V D G yazdığımız zaman cismin hacmi kaç V? bir, iki, üç, dört, beş. beş V. altı V D G eşittir beş V çarpı D cisim çarpı G'den G'ler gider. V'ler gider. D cisim altı D bölü beş çıkar. Evet gençler, bizim lise birlerle ilgili yazılı çalışmamız bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum.